Yeniden merhaba. Ekranda gördüğünüz motifi yapacağız ve bu motiften 3 adet yapacağız. Orta kalınlıkta koton ip kullanıyorum. 3 mm tığla yapıyorum. Videonun ilerleyen kısmında yapılış aşamasını göreceksiniz. Birlikte yapacağız. Instagram adresim Private Crocheting. Oradan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmında linkini göreceksiniz. Ve bunun dışında yaptığınız çalışmaları paylaşırken songülcrochet hashtagini kullanabilirsiniz. Bir sonraki motifte tekrar görüşmek üzere. Yeni sıra için başlangıç ilmeğini çektim. Sonrasında 1, 2, 3, 4 zincir ve başlangıç ilmeğinden sonraki yere batıyorum, kaydırma yapıyorum. 1, 2 zincir çekip buraya şimdi 8 tane tekli trabzan yapıyorum. Tığa ip alıp hepsini tek seferde kapatıyorum. Bu tekli trabzan. 1, zinciri saymıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 8. Zincirle birlikte 9. Zincirin hemen başına batıyorum. Zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya da batabiliriz. Zor gelebilir çünkü. Ve kapattım. Bir zincirle sabitledim ama zincire batarsam daha iyi olacak sanırım. Batamadım. İki zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batın. Problem değil. Sonrasında ipi kesiyorum. Yeni sıra için sarı rengi alıyorum. Başlangıç ilmeğini çektim. Tığa ip aldım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Hemen şuradan başlıyorum. Buraya tığ ip aldıktan sonra şu şekilde çıkacağım. 1, 2 ve kapatıyorum. Çok mu uzun olur? Normal şekilde batalım.
Şöyle ikili trabzan yaptım. Tığa ip alıp iki seferde çıktım. Aynı yere tekrar battım. Araya bir zincir, diğer tarafa geçtim. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan. Bundan 9 tane yapacağız. Şu an 2 tane yaptım. Araya bir zincir. Aynı yere iki tane ikili trabzan. 3 oldu. Araya bir zincir. Sıradaki trabzana batıyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Bir zincir. Şu an 3 4 oldu. Bir zincir. 5 oldu. Bir zincir. 2 tane ikili trabzan. 3 6 7 oldu. Bir zincir. Şuraya batıyorum. 8 oldu. Bir zincir ve sonuncu yere batıyorum. 2 tane ikili trabzan, bir zincir ve buraya batıp kaydırma yaparak bir zincirle sabitleyerek ipi kesiyorum. Sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane aynı yere battığımız 2 tane ikili trabzan yaptık. Aralarda da bir zincir. Papatya yapacağım için beyazla başlangıç ilmeğini çekiyorum ve herhangi bir zincirden başlayabiliriz. Hemen şuradan başlıyorum. Kaydırma yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi aynı yere 3 tane üçlü trabzan yapacağım ama tığa bir dolayarak yapacağım bunu. Şu şekilde. Şimdi tığa bir doladım, yani ip aldım. Sonrasında ana ipi alıp 1, 2 ve üçüncüsünü de kapatıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum ama tığa bir dolayarak yapıyorum bunu. İkincisini yapıyorum. 2 ve 3. 3 tane yapıyoruz demiştim. Ve bu da üçüncüsü. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere batıp kaydırma yapıyorum. 9 tane bu şekilde yaprak oluşturacağız. Diğer yaprağa geçiş ise bir zincirli olacak. Bir zincir çektim. Diğer bir zincirlik yere batıp kaydırma yaptım ve 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Tığa ip aldım. Tek doladım ama 3 seferde çıktım. 1, 2 3 1 2 3 zincir, aynı yere batıp kaydırma yapıyorum. Diğer tarafa geçiş ise bir zincirle olacak. Kaydırma yaparak yine 3 zincir çekip yukarı çıkacağım. Aynı yere 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Ta bir dolayarak sonrasında 3 zincir çekip aynı yere kaydırma yaparak ve bunu 9 kez tekrarlayarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şu an 2 tane yaptım ben. Üçüncüsündeyim. Devam ediyorum. Bitim noktasında görüşürüz. Sıra sonuna geldim. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip başlangıçta yaptım başlangıç ilmeğine batıp kaydırma yapıp bir zincirle sabitleyip kesiyorum. Önce bu ipi dikkatli şekilde gizleyelim. 2, 4, 6, 8 ve 9 tane yaprağımız oldu papatyamızın. Şimdi diğer kısmına geçelim. Yeni sıra için bu renkte başlıyorum. Başlangıç ilmeğini çektim. Bizim buralarda bu arada lütfen arkasını temizleyelim. Motifin ön yüzü bize bakacak ve burada bir zincir çektiğimiz yerler var. Bir zincir çektiğim yere batıyorum. Başlangıç ilmeğini buraya sık iğne ile tutturuyorum derken gizlediğim ip çıktı. Buradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. Başlangıç ilmeğini sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi bir, iki zincir çekip diğer taraftaki şuradaki bir zincirlik yere batıyorum ve sık iğne ile iki zinciri tutturuyorum. Burası biraz zor olabilir ama imkansız değil tabi. Bir, iki zincir, bu şekilde devam ediyorum. Bir zincirlik boşluklara batıp sık iğne, 1, 2 zincir, sık iğne. Devam ediyorum. Tam şuradaki kısma batarsanız daha kolay olabilir.
Ve sona yaklaşmak üzereyim. Geldim. 2 zincir çekiyorum. Buradaki başlangıç ilmeğine batıp kaydırma yapıyorum. Ve 2 zincire kaydırmayla geçiş yapıyorum. 1 2 zincir, 2 zincir yokmuş gibi düşünün. Buraya şimdi 4 tane ikili trabzan yapalım. 1 2 3 ve 4. Diğer iki zincirlik yere geçiyorum. Buraya da 4 tane ikili trabzan. 1 2 3 ve 4. Bu şekilde devam ediyorum. Bütün iki zincirlere 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zinciri saymıyoruz demiştim. Toplamda 30, sıra sonuna geldiğimde 36 tane ikili trabzanım olmuş olacak ve şurada bitirirken görüşürüz. Sıra sonuna geldim. 4 tane ikili trabzan yaptım sonuncu iki zincire. Şimdi burada 4 tane ikili trabzan ve 2 zincirimiz vardı. 2 zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıp kaydırma yapıyorum ve sırayı tamamlamış oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıyorum. Sık iğne, bu bir. Burası benim bitiş noktam. Sıradaki yere batıyorum. Sık iğne, sıradaki yere batıyorum. Sık iğne. Yani 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 boş bırakıyorum. Sıradaki yere batıp ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Köşe oluşturdum. 1, 2, 3 zincir, 2 boş bıraktım ve şimdi 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 4 tane, 5 tane sık iğne yapacağız şu şekilde. Şimdi 2, Üçüncüye çift batıyorum. 2 de burada 4 oldu ve sıradaki yere batıyorum. Tek. Toplamda 5 tane sık iğne olmuş oldu. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum ve ikili trabzan. 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. 2 tane boş bırakıyorum. Ayrı ayrı 2 sık iğne. 3. sık iğneye çift batıyorum. Ve sıradaki yere tek batıyorum. Toplamda 5 sık iğne olmuş oldu. 3 zincir, 2 boş bırakıyorum. 3. yere batıyorum. İkili trabzan. 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan. 3 zincir, 2 boş bırakıyorum. 2 tane sık iğne ayrı ayrı. Üçüncüye çift batıyorum. Ve sıradakine tek batıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 boş bırakıyorum. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. 2 boş bırakıyorum. Burada 3 tane sık iğne yapmıştım. Buraya da şimdi 2 tane batınca 5 tane sık iğne oldu. Ve marker taktığım yer bitiş noktasıydı. Batıp kaydırma yaptım. Sırayı bitirdim. Yeni sıra için bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıyorum. Sık iğne. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne. Buraya 3 zincire 3 tane sık iğne yapıyorum. Burada 5 tane sık iğne yapacağım. Üçüncüsüne marker takacağım. Köşe noktası belli olsun diye. Üçüncüye marker takıyorum. Aynı yere 2 sık iğne daha. Ve buraya 3 tane sık iğne. Şimdi şuradan başlayarak 5 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada 5 tane sık iğne vardı. Zincire batıyorum. 3 tane sık iğne. Şimdi köşeye geldim. 5 tane sık iğne yapacağım. Üçüncüsüne marker takıyorum.
Ve geriye 2 tane sık iğne kaldı. Sıradaki zincire 3 sık iğne ve buraya 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 sık iğne. Buraya 5 sık iğne. 1, 2, üçüncüsüne marker takıyorum. 4 ve 5. 3 sık iğne. Ve orta noktaya 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Zincir boşluğuna 3 sık iğne. Köşe noktasına geldim. 5 sık iğne, üçüncüsüne marker takıyorum. 2 sık iğne daha yapıyorum. 5 tane sık iğne oldu köşe burası. Buraya da 3 sık iğne. Ve burada benim 2 sık iğnem var. Buraya 3 tane yapmam gerekecek. Hemen buradan başlıyorum. 1, 2 ve 3. Başladığım noktaya geldim. Batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Sırayı tamamladım. Yeni sıra için bir zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum, sık iğne. Bu birinci sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne. Buraya şimdi 3 tane sık iğne yapacağım. 1, İkincisine yine marker takıyorum. Ve aynı yere üçüncü sık iğne. Şimdi buradaki marker'a kadar ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sık iğne yaptım. Köşe noktasına geldim. Buraya 3 tane sık iğne.
İkincisine marker takıyorum. Köşeyi belirlemek için ve aynı yere bir sık iğne daha. Yine 15 tane sık iğne yapıyorum. Buraya geliyorum. 3 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Şurada bitirirken görüşürüz. Bitiş noktasına geldim. Buraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip sıradaki yere batıyorum. Sık iğne. Bu birinci sık iğnem. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Şimdi köşe noktasındayım. Buraya 3 tane sık iğne yapacağım. Şimdi buradaki markera kadar ise 1 2 3 sık iğne yapıyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ve 17. 17 tane sık iğne yaptım. Buraya ise köşeye 3 tane sık iğne aynı yere. Tekrar 17 tane sık iğne. Köşeye geldiğimde ise tam marker taktığım yere 3 tane sık iğne yaparak dolanıyorum. Devam ediyorum. Burada yani sırayı bitireceğim nokta burası. Buraya kadar ilerliyorum. Burada sıra sonuna geldim. Başlangıç ilmeğini batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek ipi kesip sabitliyorum. Ve bu motiften 3'er adet yapıyoruz.